Arkadaşlar, 29 Haziran 2021 bu canlı yayınımızda Yeşil Hissesi'nin günlük yorum analizlerine devam ediyoruz. Bugün de gözümüz aydın arkadaşlar. Tavan olarak 2.91'e çıktı. Dünkü söylediğim videoda 5 direncini söylemiştim ve yavaş yavaş 5'e doğru ilerliyoruz ve bu Rüçhan pazarından sonraki dördüncü tavan, İnşallah en kısa zamanda 5 direncine doğru çıkışlar göstereceğiz. Benim tahminim bu hafta iyi bir şekilde yeşil artı yeşiller olarak bitireceğiz. Tavan olarak kaç tavan yapar bunu tam söyleyemeyiz. Fakat bu haftanın iki tavan ile pazartesi yani dün ve bugün tavan ile yürümesi gerçekten bu hafta için çarşamba, perşembe, cuma için olumlu göstergelerdir. Ben size söylediğim gibi elimden geldiği müddetçe seansın olduğu hafta içi günlerde her gün Yeşil hissesinin analiz ve yorum videolarını canlı yayında yapmaya çalışacağım. Yeşil hissesine baktık mıydı arkadaşlar? 268 milyon gibi bir öz kaynakları var. Bunun 268 milyon gibi öz kaynakları var ve 6.8 ödenmiş sermayesi ve 200 bin gibi bir zarar açıklamış giden bilançosunda. Fakat bu bedelli sermaye artırımından gelen 214 milyonluk bir gelirle bir sonraki bilançoda kar açıklayacaktır. Bu önceki dönem 200 bin zararın bedelli sermayesi gelirinden önceki bilançosu, bedeli sermaye artırımından gelen 214 milyonun bir sonraki bilançoda kar olarak gösterecektir. <clears throat> FK'sına baktığımızda FK'sı 26 arkadaşlar. Güzel. Defter değeri 2.1. Defter değeri 2.1. Piyasa değerine baktığımız zaman 569 milyon gibi 53 milyon gibi de zararı, borç var. Şimdi şöyle arkadaşlar, aslında benim yatırım yaptığım veya yapmak istediğim hisseler genelde bilançosu net zarar olmayan hisselerdir. Fakat Yeşil hissesi bir önceki bilançosu zarar açıklamış. Bedelli sermaye artırımından gelen gelirle bir sonraki bilançoda kar açıklayacaktır ve bundan sonra kar olarak devam edecektir. Yeşil hissesinin çift hanelere çıkacağını beklentimi söylemiştim sizlere. İnşallah bunu en kısa zamanda gerçekleştirir. Zaten 10-11'ler tavana çıkmış hali. Yani 8-9'lar birçok kişinin maliyetinin en yüksek olduğu yerler. Eğer 8-9'ları en kısa zamanda yakalarsa birçok kişi maliyetinden, zararından kurtulacaktır. Bizim temennimiz de odur. Yeşil hissesi ilerleyen zamanlarda da gerek Kanal İstanbul projelerine dahil olması, gerek birçok yeni yatırımlarıyla, sermaye artırımından gelen kar oranıyla inşallah yeni yatırımlar inşallah daha yüksek yerlerde göreceğimiz hisselerden birisi. Ben Yeşil hissesini ilerleyen önümüzdeki yıllarda çift tanelerde, 20'lerde daha ilerleyen yerlerde görebileceğim tahminindeyim. Yeşil hissesine bu kadar rağbet olması arkadaşlar aslında birçok kişinin terste kalması. İnşallah en kısa zamanda 5 direncini kırdığımız zaman herkesin maliyetine yaklaşmasından ziyade şöyle söyleyeyim arkadaşlar, soruda maliyete gelince satalım mı yoksa bekleyelim mi demiş. Şimdi maliyeti olan en yüksek kişiler zaten 7-8'dir. Yani bunun içinde tabii 4 maliyeti olan var, 5 maliyeti olan var, 6 maliyeti olan var. Fakat en yüksek 200'lerden alan, 210'lardan alanların maliyeti şimdiki hesaba göre, bedelli bölündükten sonraki hesaba göre 8'ler, 9'lar. <clears throat> Ben ne diyorum? Burada ben çift tanelere çıkacak diyorum. Yani demek ki beklentimiz o. Tabii biz hedef fiyatımız o. İlleki bizim söylediğimiz kesin olacak diye bir kavram yok. Kesinlik borsa için geçerli bir kavram değildir kesinlik. Biz hedef fiyat koyarız. Hedef fiyatımız çift taneler. Eğer çift tanelere de gelmiş olursa, en yüksek maliyette 7-8 olmuş olursa illaki herkes bir kar edecektir. Ama 4'ten başlayıp 10'da kar edecektir. İnşallah birçoğunuz kar ederek ayrılır. Maliyete gelince 4'lerdeki 5'lerdeki maliyet olanların ben beklemelerini tavsiye ederim. Maliyetlerinin 4-5 olanların daha yükseklerde, 7'lerde, 8'lerde satmalarını tavsiye ederim. Neden yeşil yazmış arkadaşım? Çünkü ben yeşilden hisse aldım. 50'lerden aldım. 190'lara 200'lere sattım. Kârımı ettim, cebe koydum. Fakat o zaman çektiğimiz videolarda birçok kişiyle beraber düşüşe geçtiği zaman da herkes bana düşüş sebeplerini sordu. Sonra bedellinin araştırmasını yaptık. Bedelli hep beraber bu düşüşlerde bir şeyler söylemeye, bir şeyler anlatmaya çalıştık. Ama kimseyi zarar ettirmemek için tekrar yükseleceğini söyledik. Kimseye de sattırmamaya gayret ediyorum. Çünkü sattırırsam zarar ederler. Ben bu hissenin çıkacağını biliyorum. Sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum. Ben yeşilden karımı ettim.
Dediğim gibi 50'lerden 50-58 falan gibi almıştım. Tabii kademe kademe aldım. Şimdi tam net olarak bilmiyorum. 50'de bir aldım, 70'te bir aldım. Bellisi bir kısmını 190'da sattım, bir kısmını 200'de sattım, bir kısmını yani karımızı ettik. Bu yüzden de yeşil hissesinden sizlerin de kar etmeniz dileğiyle onlara bir vefa borcumuz olarak sizlere yardımcı olmaya çalışıyoruz. Zaten yardımcı olma çalışmasak kanal açmayı, bizim kanalımızın amacı bu. Y yapı geçen sene bu sıralar arkadaşlar ben 63'lerdeydi. 63-64'lerde Y yapıdan aldım fakat çok düşük bir almıştım. Sonra 1'e çıktı. Birlerde biraz dinlendi. 1.4, 1.3 gibi seyretti Y yapı. Daha sonra bedeli sermaye artırımının yeşilin %3600 gibi olmasıyla Y yapıda bir yükseliş gösterdi. 2'lere çıktı, 2.56'lara çıktı. 2.56'lara çıktı. Şimdi tabi haline bedeli sermayeye uğradığı için yeşil hissesi Y yapısı düşüşlerde. Fakat Y yapının direnci 1'dir arkadaş. 1.4 falandır. Y yapının direnci birlerdir. Birlerde durur. Başka beğendiğim hisseler Despek var. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte Despek bilgisayar var. Yeşil hissesinde inşallah arkadaşlar <clears throat> yaptığımız endeksin olduğu hafta içi her gün yaptığımız yeşil hissesinde tavanlarımız devam etmekle birlikte güzel günler, güzel videolarda hep beraber sizlerin kazançlarıyla devam edeceğiz. Maliyete gelenler sorabilir, kar etmek için kaçta çıkmak isteyenler sorabilir. Çektiğimiz videolar içerisinde inşallah sizlere faydalı olmaya çalışacağız. Tabii kanalımızda sadece yeşil hissesi yok. Diğer birçok hisseleri analiz yapıyoruz. Bu yüzden hani sizlere faydalı olabilirsek ne ala. Dagi yatırım mı, Dagi giyim mi? Hemen kardeşim Dagi soruyorsun da Dagi iki tane, bir Dagi giyim var, bir de Dagi yatırım var. Dagi giyim düşüşlerde tabii. Dagi giyim için değil de Dagi yatırım için olumlu şeyler söyleyebilirim yani. Yeşil hissesi için sorusu olan varsa arkadaşlar evet yani Dagi giyim hissesi şu an düşüşlerde, bedellisi de devam etti. Arkadaşlar bir de kanalımızda yeşil yatırım için bizim belirttiğimiz gerek 5 direnci çift tanelere çıkacak. Bunlar bizim hedefimiz, hedef fiyatlarımız arkadaşlar. Bir kesinlik, herhangi bir yerden bilgi veyahut da spekülasyon amaçlı kesinlikle değildir.
Bunlar hedef fiyatlarımızdır. Yeşil şöyle arkadaşlar, ben yeşili birçok kişi de bedelli sermayesini tam olarak bilmek için arkadaşlar, yani %3600 gibi bedelli sermaye gidecek bir hissenin nerelere çıkacağını kestiremedi. Tabi onaylanma %3085, %3085 gibi oldu ama başvuru %3603 gibiydi. Tabi kimse bu %3000'in ne demek olduğunu, bedelli sermayesinin ne demek olduğunu bilmediği için çok kişi zararına çok yazanlar oldu. Ben de bedelli sermayenin getirisinin iyi olacağını tahmin ettiğim için, bildiğim için kimseye satmamayı ve bu %3600 fakat %3085 olarak onaylandı. Bunu unutmayalım. Yeşil ses üzerinde siz aleykümselam genç borsacı Hamit kardeşim. Senin de videolarını izliyoruz. Yani benim amacım buradaki %3085 gibi bedeli sermayesinin aslında yeşile faydası olduğunu, fakat sizin bu süreçte beklentiden zararına satmamanızı ve bu bedeli sermayesinden gelecek girdinin hisseye yükselişinde sizlerin kar etmesini sağlayabilmek. İnşallah herkesin kar ettiğini gördüğümüz zaman bedeli sermayenin artırımının hisseye en son yükselişlerini hissettiğimizden artık yeşil videolarını çekmeyi bırakırız arkadaşlar. Elimizden geldiği kadar da sizlere faydalı olduğumuzu ben kendi kanaatimce arkadaşlar aracı kurum derken hangi aracı kurum 16 ben çift fiyat olarak 16 olabilir, 12 olabilir, 20 olabilir. Bunları zaman içerisinde daha çift tanelere çok var. Şu an 2.91'leyiz. İnşallah çift tanelere geldiğimiz zaman çift tanelerde, o zamanlarda çift tanelerdeki hedef fiyatımızı söyleyebiliriz. Bunlar tabii kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir veya bir fala bakma değildir. Biz sadece hedef fiyatı belirliyoruz. Benim hedef fiyatım çift taneler olarak şimdi söylüyorum. <clears throat> Direnç olarak da 5'i göstermiştim. Hala direnç olarak 5'i gösteriyorum. <clears throat> Hedef fiyatı olarak da çift taneleri. İnşallah o günlere çift tanelere gelirsek o zaman da ana hedef fiyatımız işte 16 mı, 20 mi, 30 mu, çift biliyorsun 99'da çift tane, 11'de çift tane. Yani çift tanelere geldiği zaman da inşallah o zamanki hedefimizde elimizden geldiği müddetçe sizlere olursanız burada kanalımda sizlerle paylaşırım arkadaşlar. Peki arkadaşlar, sormak istediğiniz sorular varsa ben zaten hemen hemen her gün canlı yayınındayım. İşte 12'de yapıyorum, bazen 1'de yapıyorum, bazen 15'te yapıyorum canlı yayınlarımı.
Yeşil gün içerisinde ve hafta içerisinde illaki sürekli tavan 10 gidecek değildir. Ben daha önceki videomda da söyledim. Evvelki günkü videomda, dünkü videomda da söyledim. Artı 5 olması, artı 2 olması, yeşille seyretmesi her zaman için iyidir. Hemen 1-2 haftada 20'lere, çift tanelere çıkacak diye bir kaydı yok. Zaten böyle bir hisse olsa herkes zengin olur. İlla ki bazen düşüşler olacak fakat yeşilde kalması, artılarda kalması her zaman için yeşil için iyidir. <clears throat> Yeşil hissesinin %81 halka açık arkadaşlar. %81'i halka açık, %19'u Kamil Engin Yeşil patrona ait. Yani %19'u sadece Kamil Engin Yeşil patrona ait. %81'lik oranı halka açık bir şirket arkadaşlar. Yani bu yüzden hani Kamil Engin'den, patrondan korkmanıza gerek yok. Genç borsacı Hamit kardeşim, endeksin durumu yine şöyle. Ben zaten senin kanalın da var. Buradan da sana bilgi vermekle inşallah elimizden geldiği müddetçe kanalına da faydalı olmuş oluruz Hamit kardeşim. Genç borsacı kanalı olan Hamit kardeşim sormuş. Endeksi şöyle, geçen sene de Kurban Bayramı öncesi düşüşler yaşanmıştı. Çünkü endekste biliyorsunuz borsamız para girdiği zaman yükselir. Kurban Bayramı hep Kurban Bayramı. Tam Hamit kardeşim, genç borsacı kanalının sahibi Hamit kardeşim biraz yaş olarak, tecrübe olarak bizden biraz genç. Adı üstünde genç borsacı. Kurban Bayramı olduğu için her zaman millet para, mevduattaki paralarını çeker. Neden? Herkes kurbanlık alır, memleketine gider, para harcama düzeyindedir ve bu yüzden gerek her zaman borsada Kurban Bayramı öncesi böyle bir para çekişi olur. Çünkü millet kurban kesecek, hayvanlar alacak, onlara yatırım yapacak. Her zaman bir geçen senede belki takip ettiyseniz Kurban Bayramı öncesi bir paralarda bir çekilme oldu. Kurban Bayramı öncesi her zaman millet memleketine gittiği kurban kesimleri olduğu için Kurban Bayramı olacaktır. Hem yaz ayı inşaat sektörlerinin açıldığı bir ay. Nakite geçiş her zaman gerek yaz aylarına gerek Kurban Bayramı öncesi nakite geçişler olur. Endeksleri ben geçen hafta söylemiştim. Facebook sayfamda yazmıştım. 37'lere 70'lere düşebileceğini, düşeceğini söylemiştim hatta. Nitekim düştü. İnşallah ben Kurban Bayramı'ndan sonra endekste düzelmeler, hatta 1500'lere kadar yolculuğun devam edeceği kanaatindeyim. Fakat Kurban Bayramı sonrasına, yani Temmuz sonrasına, Ağustos başlarına doğru tekabül ediyor bu da. İnşallah endeksimiz o zamanlar kendini toparlayacaktır. Zaten Eylül-Ekim ayları borsamızın her zaman için yükseliş aylarıdır. Yeşil hissesi tabi bedelli sermaye artırımına gittiği için bedelli sermaye artırımından gelen paraların bilançoya yansıması, gelirinin belli olması sebebiyle endeksten biraz farklı olarak arz eder. Çünkü bedelli sermaye kolay değil. %3085 gibi bedelli sermaye artırımından geliyor ve endeksten ayrı olarak bu yükselişler gerçekleşiyor arkadaşlar. Peki arkadaşlar, herkese sevgilerimi, saygılarımı sunarım. Allah'a emanet olun. Yeni canlı yayınımda, yeni videolarımda görüşmek üzere. Herkese sevgiler, saygılar.